15 Temmuz 2016. Türkiye o gece saat 22 sularında televizyonlarda, sosyal medyada duyduğu haberlerle sarsıldı. Bir grup askerin emir komuta zinciri dışında hareket ettiği ve ülkenin kontrolünü ele geçirmeye çalıştığı açıklandı.
Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur.
Kimi yerlerde tanklar sokaklara indi, köprüler kapatıldı, jetler şehirlerin üzerinde alçak uçuş yaptı. Ama halk susmadı, binlerce insan hiçbir çağrı beklemeden evinden çıktı, ellerinde sadece bayraklarıyla meydanlara yürüdü. O gece 251 insan hayatını kaybetti, binlercesi yaralandı. Kimi bir kurşunla, kimi bir tankın altında, kimi sadece demokrasi için oradaydı ve dönmedi. 15 Temmuz siyasi tartışmalardan çok daha fazlasıydı. Bir halkın kendi iradesine sahip çıkma gecesiydi. Biz bu videoyu ne taraf tutmak için, ne tartışmak için, sadece unutmamak için hazırladık. 251 canı sessizce ama güçlü bir şekilde anmak için. Her biri bir evlat, bir baba, bir kardeş, bir anneydi. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine ve milletimize sabır diliyoruz. Allah bir daha böylesine büyük bir ihaneti ve bu denli ağır bir felaketi bu millete, bu toprağa yaşatmasın. Unutmadık, unutturmayacağız.